Biraz yavaşlayabilir miyiz? Tamam, burada durabiliriz. Zaten çıkmaz sokakmış. Kolay gelsin, iyi günler.
Birine mi baktınız?
Burası Yılmaz Bey'in evi değil mi?
Evet, evet. Kadayıfçı Yılmaz.
Bir de kızı Birsen Hanım vardı.
Yalnız o burada oturmuyor.
Nerede? Yani numarası yazmıyordu. Tarif edebilir misiniz bana?
Sokağın üst tarafında. Soldan girin. 8 numara.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yusuf. Hadi oğlum kalk. Yusuf. Oğlum hadi kalk, aç şu dükkanı, bak deden dövecek seni.
Ya anne bir git başımdan.
Ya ben her sabah bundan çok sıkıldım ama kalk.
Ya anne sen beni bir rahat bıraksana.
Niye işe gitmek istemiyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Ya ben çalışmak falan istemiyorum. Başka bir yerde işe girerim. Kadayıfçı olmak istemiyorum ben.
Kadayıfçı olmak istemiyormuş. Al şunları giy, ayağımın altına almayayım seni. Meslek öğreniyorsun işte, altın bilezik. Kapının önünde bekliyorum. Yürü.
Dedem meslek sahibi olmuş olmuş sanki. Hala öyle para yutuyor.
Allah Allah. Millet dediğin kim? Senden 5 kuruş para mı istedi? Bağırma bana ayrıca.
Teyzem o kesin ağzını kapatsın da. Anne konuşturma şimdi beni.
Konuşma zaten. Boyuna bak, konuştuğu laflara bak. Sabah kalktığında da bundan sonra doğru işe gideceksin. İtiraz istemiyorum. Gideceksin. Avukatın?
Çok özür dilerim. Ben tam zile basacaktım. Korkutmadım umarım sizi.
Yok, biz uyanmıştık, oğlanı işe gönderiyorduk. Gitsene hadi yürü, ne bakıyorsun?
Birsen Hanım, eğer müsaitseniz hem bir konuşsak hem de bir kahve içsek uygun mu size?
Ya aslında kusura bakmayın. O kadar yani işin başımdan aşkın ki.
Sadece bir kahve.
Tamam iyi madem, buyurun.
Teşekkür ederim.
Terlik vereyim size. Buyurun. Buyurun.
Merhaba teyzeciğim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelin. Nereden tanıyorsun bu hanım kızı?
Avukatım ben teyzeciğim.
Aa, avukatla ne işin var ki? Mehmet duymasın ha.
Yok anneciğim öyle bir şey değil. Yani o annemle ilgili işler vardı, evrak işleri falan. Onun için geldi hanımefendi. Biz mutfakta kahvelerimizi içelim mi?
Tabii olur. Yani kahveye gerek yok aslında.
Birsen. Bana da bir sütlü kahve yap Birsen.
Tamam anne yaparım. Buyurun lütfen. Şöyle buyurun isterseniz. Kusura bakmayın çok sıkılıyordu. Bütün gün yatıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Buyurun lütfen. Kahveyi nasıl alırsınız?
Gerçekten gerek yok.
Ay estağfurullah adettendir.
Tamam o zaman sade olsun.
Tamam.
Siz burada kayınvalidenizle mi yaşıyorsunuz?
Aha, işte kayınvalidem, oğlum siz gelirken çıkıyordu. Onun bir büyüğü var, ablası, kızım. Ben öyle işte. Eltimler var üst katta ama onlar gündüz pek evde olmazlar, çalışıyorlar.
Eşiniz?
Eşim uzun yol şoförüydü. Yurt dışına mal getirip götürüyordu. Bulgaristan'da kamyon devrilmiş. 12 sene oldu işte. Sizlere ömür.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Çok zaman oldu, alıştık artık. Buyurun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Birsen Hanım, benim buraya neden geldiğimi az çok tahmin etmişsinizdir. Gördüğünüz, duyduğunuz, bildiğiniz herhangi bir şey varsa...
Yok, hiçbir şey yok dediğim gibi. Annem çok hastaydı zaten. Yani kalp problemi vardı, kalp hastasıydı. Başka hastalıklar da vardı. Çok kötüydü durumu. Biz babamla beraber baktık ona. Ömrü bu kadarına vefa etti. Takdiri ilahi. İşte.
Peki sizce anneniz neden bu mektubu yazdı?
Bilmiyorum, gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani eğer şeyi diyorsanız, o gebertirim lafını diyorsanız eğer... yani babam sinirli adamdır. Kim kime demiyor. Öyle o lafın gelişi demiştir onu yani.
Anladım. Feride Hanım da aynı şeyleri söyleyecektir herhalde. O zaman geriye tek bir kişi kalıyor.